Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benzinci olduk. Benzini ver. Selam. Bu ne? Tamam. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ve oyunu kısaca size anlatayım. Yani buradan paranızı çoğaltıp yani nasıl diyeyim? Yani böyle benzin şeylere koyuyorsunuz. Bu benzin şeyi herhalde. Böyle şeyler işte. Bu ne? Hayır. O kadar param yok benim. Yavaşlarım bu ne? Heh. Buradan da mesela çok benzininiz varsa buradan satabiliyorsunuz. Bizim az soğan o yüzden satmayacağım. Mesela burada Roblox. Roblox'umuz yok. Ve ben buraya istersen işçi de koyarım. Ama daha yeni başladığımız için işçiye ne gerek var? Bir bakalım. Yanlış alsam sürekli ya. Su. Bu da değil. Geç. Geç. Heh bak burada. Ne yapacağım ki? Nasıl garson? Heh. Bak bu. Şöyle sonra da benzin vereyim de. Hı. Ha bak buraya bastığım anda eleman gelecek. Ne koymayacağım. Bir 5-6 dakika sonra koyarım. Azıcık kendim. Ha, ne yapıyorsun? İyi misin? Hadi dayı. Ya bir bakalım ya. Benim 214 dolarım var. Az. Selam. Hello. Ben de bir şey yazayım. <laughs> Neyse durum. Azıcık sıkıldım. Araba gelsin üstüne atlayacağım. Bir de benzin ne kadar bizde onu da merak ediyorum. Piu. Bakalım. 389 benzin. Yani ucuz. 389 tane. Yani bu devirde 389'a benzin bulamazsın ama dolar 389 yani dolar 20 lira desek 3 kere 20 öyle mi yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk?
Şimdi 3 dolar 18 diyelim. 18 ya beynim durdu ya. Bak 20 20 40 50 60. Onlara göre ucuz, bize göre de pahalı. Bak su pompayı alıyorsunuz böyle arkadaşlar. Gel gel gel. Çektik, ne oluyor? Araba içinden geçiyor be. Yapıştıralım şuna. Nereye yapıştıramadık. L P. Kaç yani benzinimiz ne kadar? 150. Yani bir tanesi olduğu için bence az. Yani çok. Ama böyle S de olacak. Mesela artık buraya 5-10 tane koyduğumuzda artık benzin sıkıntımız da artacağı için bu makinelerden koyacağız. Ama bu makineleri alamazsan şuradan buy al diyor. Benzin alabilirsin. 165 tamamlanmış mesela. 66 oldu. Aa! Nereye bastım ben? Neyse adını değiştireceğim. Adını Murat İn ne kanki ya? Murat'ın ama adı İn olsun. Murat'ın benzini. Tam böyle şuna bastım. Ne diyor? Bir şey anlamadım. Bakayım. Ha dur, şuna da benzin verelim de öyle diyeyim. Neden işçi koymuyorsun? Koyduğumda koyamamışsın şuna benzin. Koyduğumda müşteri gelmeyince 1 TL istiyor. Yani 1 TL 1 dolar. Yani 18 TL. 18 mi neyse ne de o kadar istiyor. Şimdi tek S olduğu için kendim yaparım. Evet, Murat bu ne ya, benzinin neyse 3.89. Yani bence ucuz. Yani bana sorarsan. Birazdan benzin satacağım. Çünkü para ihtiyacım var. Bunları hiç beceremiyorum ya. Evet tamam. Kaç? Yani bir fullensin burası. Düşmesi lazım. Düşeceğim mi? Benzin koyuyoruz adama. Ha duruyor. Ha oradan gelen benzinler adama gidiyor sandık. Ha, yani iyi. Azıcık dolaşalım diyecektim. 7 PM. Akşam 7 yani.
Arkadaşlar İngilizcemiz de var. Yani o kadar kötü değil. Eğer arkadan ses geliyorsa kardeşim, ben televizyon açtım. Evde sadece ben ve küçük kardeşim var. Durmuyor. Örümcek adam açtım ona. Onu izliyor. Yani böyle yapacağız. Ya böyle. Chat'e bakalım. Hello. <laughs> Abi eziyordun beni. Ezin de hatta. Bir chat'e baktık 2 saniye. Chat. Bakalım bu ne? Arkadaşlar yorumlara yazın. Yani bu oyunu devam edeyim mi? Bir de lütfen bu videoya like atın. Çok zor. Ne diyorsun? Thank you. Tamam. Thank you. Thank you. Ya ne diyorum ben ya? O tır geldi. Tırlar daha çok yük alıyor diye biliyorum. Yani daha çok benzin. Direkt sana vereyim. Bak 3, 6, 9, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39. Sayamadım. <laughs> 39'dan sonra çok iyi sayamıyorum. Yani üçer üçer. Sayıyorum da. Neyse hadi tırla gidelim ya. Unuttum orada saymayı. Ama iyi aldı yani. Evet, arkadan gelen ses. Ne zaman gidecek? Kanka tamam, tüm benzini bitirdim be. Sömürdün sömürdün. Benzin yok artık. Lan hayır, beni de al. Neyse. Ha fullenmiş, azıcık satalım. Hepsini mi satalım? Yok. Hepsini satarsam 488. Gal yani ne kadar? Bir 20'sini bir satsak sel. Heh. Geldim kanki. Bakalım. Benzinimiz gitmiş mi? Evet, gitmiş. Ve bana para geldi. Yes. Azıcık daha satayım böyle. Burası 150 olursa yani kaç? 132. 132. Sat. Üf. İyi para geldi. Yani iyi yapmışlar aslında. Bunu iyi akıl etmişler. Şimdi %40 daha satmayacağım şimdi. Yani doluyor. Bu makineler iyi iş yapıyor. Bu yani makinelere tahmin edeceğim çünkü bilmiyorum. Bu makine yerden şey alıyor. Yani şey, <laughs> yani ne alıyor ya? Bak yerdeki benzinleri çekiyor içine. Burada her boru var altta. Boru. Bu makineye geliyor. Bu makinede içinde yani onları tutuyor.
İstediği zaman makine şuradan götürüyor şuraya işte. Ya ben öyle tahmin ediyorum. I will not phone. So happen care. Tamam. Ne olduğunu anlamadım da yani. Anladım ama çok değil. Gel bakalım. Direkt tak. Siz beni deli ediyorsunuz. Ben manyak adamlar. Oldu mu? Ne? Olmadı herhalde değil mi? Oldu mu? Olmadı. Yani burası tamam yani nasıldı? 1.20 yapmamız lazım. 1 oldu, bir de 20. İnşallah olacaksın sen de be. Benzinimiz artsın değil mi? Artıyor mu? Evet artıyor. Yeah. Sürekli buna basıyorum ya. Hayır. Ne? Rabbit will reset diyor. Anladım. Evet, reset yapamazsın diyor da reset. Zaten reset yapmayacaktım ki. Erkek. Ne sunlara gidip bakayım. Sunlara. Yok hatta birazdan giderim. Bakayım chat. Beb 45 sene kanka. Hello. Ben hello. Ay. Onun adı neydi? Adamın adını unuttum 2 saniyede ya. Bakayım. Neyse hadi bakalım bulmayı deneyelim. İnşallah vardır. Hayır. Yok. Peki beni ezeceksiniz zaten. Abi adamlar eziyor zaten beni. Aga be. Şöyle bakalım arabanın altına bir şey yok. Tipe bak. Tipe bak. Çok kritik. Aa kolum. Kaçıncı dakikadayız? 11. Az. Abi tur geliyor ezbere. Üçünden geçtim. Manyak adam. Hay. Hay neydi? Hayır ne olduğunu unuttum lan 2 saniyede. Bu adamın yüzüne. Neydi kanki? O da bilmiyor ki. Neyse şimdi artık koyayım değil mi? Evet bak böyleyim. Doldur. Yani yükle babam. Ancak. Abi bir tır daha geldi. Bak sen de yükleriz. Yani iki işi kendim yaparım. O kadar zor bir şey de değil.
Yani azıcık uzun sürecek. Bir de azıcık fiyatı pahalı. Yani azıcık daha ucuz olsaydı güzel olurdu. Mesela bu gaz pompası 1000 dolar. Yeri bak 1020 dolar herhalde öyle deniliyor. Dur. Nasıldı? 1000 1000 20 dollars. Herhalde öyleydi. Tam hatırlamıyorum nasıl diyeceğimi de. Ben öyle hatırlıyorum. Yoksa ben yanlış hatırlıyorumdur. Ya para yani. Neden dolar? Çünkü dolar daha fazla. Ya hadi. Hello. Ya iki tane araba. Geç şunu ilk sana. Ha, enayi misin kanka? Gel ilk sana. Hello, tamam tamam hello. Adım Murat. Ne diyor? Sorry. Tamam. Üşendim okumaya da. Okudum ama çevirmeye üşendim. Ben buraya işçileri koyayım artık ya. Gideceğim abilere bakacağım. Hı, bir. Bak. Bak. Hadi. Araba geliyor. Mesela bak düştü ama bak. Sonra şöyle koyayım da. Ya yanlış yere basıyorum kanki. Şöyle. Chat. Siz burada yapın var ya. Bez yapmazsanız kızarım ama. Evet 6 oldu. Yeah. Bu ne? Spam car. Yani ben ne bekliyordum ki zaten öyle olması. Ha bak. Ben 4. sıradayım. Ha buraya da gidebilirim. O biriye de gidebilirim. Bire gideyim. Burada hiç kimse yok. Kendime gideyim. Söyle. Hello, ben geldim. Nasıl bez? İkiniz de iş yapmıyor musunuz? Çık lan. Kasınıyor mu? Çık lan. Bay bay. Ben kendim yaparım artık. Para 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 neyse dur. Benzinimiz yine fullendi mi? Yani azıcık iki tanesi olduğu için azıcık zor fulleniyor. Hatta düşüyor. Yani bak yok fulleniyor. Ne oluyor lan?
<sighs> Yani azıcık sıkıldım. Ha, neden oraya duruyorsun? Kazma mısınız kanki? Böyle bana sonra hiç motorcu gelmedi. Sup. Sup ne dayı ya? İlk defa diyorum. Ne diyor? Sen de bakmıyor. 2000 light time. Light time. Hayır, late. 2000 later. Heh, kalkıyor, tamam. Araba kayboldu. Tur. Ha, gıcık mısın sen ya? Hay tamam. Hay. Nerede senin benzin pompa yerin? Benzin pompa yeri ne abi ya? Ne deniyor? My car. My car diyor. Tamam, senin araban. Ben ne diyorsun? Hiç çeviresim yok yani. Oh. Ay elim uyuştu ya. Başladık yine. Bara bara bara. 58 gay. Go. Ne diyorsun dayı? Ha yine sen mi geldin? Neden geldin o zaman? Bara bara bara. Peki tam gel buraya koyacağım hadi. İyi misiniz dayı ya? İlk sana koyacağım. Abi ya sıkıldım. Şunu al şuraya. Kanki. Tamam kanki sakin. Seni şuraya koy. Şimdi geliyorum artık. Ne yapayım kanki? Tek kişi çalışıyoruz burada. Elemanlar çok para. Yazık kafana. Yani yazık kafana. Tek bunu diyeceğim. Adama geliyorum, adam gidiyor ya. Sen de fullen artık ya. Dur satayım. Adam ezdi beni. 58'ini satarız. Neden 58 dur şuraya. Oha o kadar şey yok. Hepsini mi sattı? Herhalde hepsini sattım, değil mi? Evet. Benzin almamız lazım bir 50 TL'lik gönder bana. Bye. Geldi mi? Yani dur.
100 dolarlık. Tamam artık güzel yani. Neyse hepsini sattım ya. Aslında bir tane daha da koyabiliyorum. Evet. Bir tane daha da pompacı koyayım. Şu şundan mı koysam? Koyamıyorum ki zaten istesem de. Aga be. Nereye basıyorduk onu koymak için? Bunu alıp oraya koymak istiyorum. Tamam kanki. Gitmeyin abi ya. Aferin. Bak, arabayı tek sesi sonra. Ha, tamam bu kadar. Ya Rabbi. Tek istediğim şeye bak. Hayır. Burayı istiyorum. Yok dur burayı değil. Şuraya. Gider misin oraya? Adamsın. Ha sen mi? Siz ya. Lan ne yapıyorsun? 3 tane pompacı. Üçüne de yetişemem kanka. 2 saniye bekleyin bir zahmet. Sana. Sana. Gel o 2 saniye bekle yani bir zahmet. Al sana. 9. 9 9. Ne diyor? Kaç dakika olmuş? 20 dakika. Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Videomuza like, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Thank you. Sana da thank you.